Kafamın içinden herkese selam. Birçok şeyi erteliyoruz. Şu videoyu bile neredeyse sonra izleyecektin, biliyorum. Açılmamış birçok kolim var. Mesela yeni aldığım espresso makinesini 3 haftadır kuracağım. Her gün birazdan başlarım diye diye erteliyorum. Ertelemekten nasıl kurtulunur? Bu işin en önemli kısmı güne erken başlamak. Ama çoğunlukla sen en iyi açıyı ararken güneş gidiyor ve fotoğraf bile çekemiyorsun. Bunların hepsi hata yapma kaygısından. Peki yanlış yöne koşma ihtimali hiç yürümemekten daha mı iyi?
Başlamak istediğim bir şeye başlamak kolay ama hani esasen çok şeye başlamak da bir hatadır. Başlamak istediğimiz çok şey oluyor. Pek çoğuna da başlıyorum açıkçası kendi adıma. Yani finalize edilebilir amaçlar koymak ve o şekilde bir ilerleyişte olmak sanırım en doğrusu o.
Başlamak için biraz cesaret lazım. Bu cesareti daha yakından gözlemlemek için Beylikdüzü'ndeki bir açılışa gittim. Burada bir girişime başlayacakken içimizdeki korkuların kaynağının babalarımız olduğunu keşfettim.
Yani Yiğit'in burayı açmadan önceki hayatını biliyorum. Orayı değinmeyeceğim.
Karanlık.
<laughs>
Demin anlattığımızdan daha beter.
Yani bundan sonra ne olacak gibi bir şey mi beklentilerim veya buraya yatırım yaparken biz muhalefet miydik değil miydik?
Düşüncelerin.
Evet, ben muhalefet oldum.
Hı hı.
Evet, onu söyleyeyim.
Kaygılarımızı özgürleştiremediğimiz sürece yeni fikirlerimizi de sergileyemiyoruz. Belki de hatta bu yüzden başlayamıyoruz. Ve o hiçbir şey yapmamanın verdiği geçici hazlar bütün bünyeyi sarmaya başlıyor. Netflix izliyorsun, Reels kaydırıyorsun, saatlerce anlamsızca oturuyorsun. Ama sonra fark ediyorsun ki gerçek konforu sürekli erteleyerek boş bırakıyorsun. Peki keşke başlamasaydık dediğimiz konular oluyor mu? Oluyordur illaki. Mesela kızılcık şerbeti.
Ben TikTok'a başladığımda tabii sıfırdım. TikTok literatüründeki çok ilginç kelimeleri her geçen gün yavaş yavaş öğrendim. Mesela tıpta endikasyon, komplikasyon gibi kelimeler, antioksidan, kas gevşetici gibi. TikTok'ta da şöyle yargıç var mesela. Yargıç nedir? Yayıncıyı destekleyen destekçiye TikTok'ta yargıç diyorlar.
Hiçbir işimize de yaramayacak. Ama şunu öğrendik. Her yerde herkesin bir destekçiye mi ihtiyacı var? Kendi başımıza başlayamıyor muyuz?
Benim şu görmüş olduğun işletmede benim sermayem 9 tane ıslak mendil, 20 tane selpak mendil, 3 tane kitap, bir tane tartı.
10 yıl önce 2015'te bununla başladım. Ama şimdi böyleyim.
Sen bir yerden bir şekilde başla. Anladın mı? Talep et. Sonuna kadar diren. Günün sonunda şansın kesin yaver gidecektir. En kötü ihtimalle bir hikayen olur. Bunları yaparken garip durduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Sen bir yandan kahveni demle, bir yerden başla. Nasıl göründüğünün hiçbir önemi kalmayacak. Mükemmel iyinin düşmanı, başlayamayanın da çok yakın arkadaşı gibi duruyor. Ama sen yine de durup durup olmayacağını düşünüyorsan şunu hatırla. Eğer Atatürk de Samsun'a çıkmayı erteleseydi bugün başlayacağımız bir hikayemiz olmayabilirdi.
Ben esasında bir kaosum bu konuda. Yani kaos yaşıyorum. Yani muhtemelen lisem bittiğinden beri takribi 10-12 meslek falan değiştirmişimdir. Yani şu son dönemin zaten insanların içinde de böyle hani değiştirmekten korkmak, bir yerde kitlenmek, oraya saplanma durumu vardı.
Değişimden korkup sürekli aynı şeye saplanmak, böyle bir yerden dönme dolaba binip dönüp tekrardan aynı yere inmek gibi. Ama yenilikten korkmayıp küçük küçük başlayanlar daima tam yol ileri gidecektir. Yani en azından benim durduğum yere göre. Böyle şu an hayatında başlamak isteyip de başlayamadığın ne var?
Ya birçok şey var aslında ama asıl başlamak isteyip başlayamadığım büyük ihtimal kendime söylediğim küçük yalanlar vardır. Küçük yalanlar birikir ve birçok büyük yalana dönüşür. Bunlardan biri yarın şu saatte şunu yapacağım deyip buna sadık kalamadan bunu yapamıyor olmak.
Ne mesela?
Bu en basitinden sabah 7'de kalkmak olabilir ama gece 2'de yatarsan 7'de kalkmak çok da kolay olmaz mesela.
En azından kendimize dürüst olmamız gerekiyor. Mesela ben pazartesi günü diyete başlayacağım. Bunun artık yalan olduğunu kendime itiraf etmem lazım. Ya da her akşam yatmadan önce günlüğümü dolduracağım. Önce ama gidip günlük almam lazım. Peki ben bunları gerçekten istiyor muyum? Ya da şöyle sorayım. Her zaman başlamak için istememiz mi gerekiyor?
Önüme şu an yaptığım bu sektör yani baharat, aktar, şifalı dünya. Yabancısıyım. Gerçi otları biliyorum ama bunların insan sağlığı üzerinde yani nasıl kullanılır, müşteriye ben ne anlatacağım, bir birikimim olması lazım. Bir bilgim yok. Bana tabii dükkanı bırakan şahıs Karslıydı.
Devraldın yani.
Ondan devraldım. Evet, mecbur bir yerde mecbur kaldım. Alacağımı alamadım. O parayı vermeyince dedik ya dedik evet, mecburiyetten oldu biraz.
Mecburen aktar oldun abi.
He.
Yani illa birilerine bağlı kalmadan, gücü kendimizden alarak, ya başarısız bile olsak, Kendimize bahaneler üretmeden ve mükemmeli beklemeden, konuyla alakalı hiçbir fikrimiz bile olmasa olaya dalabiliriz. Zaten birçok büyük keşif yanlışlıkla yapılmamış mı?
Şimdi müşteri geliyor, bir şey alacak diyelim, papatya ver veya ısırgan otu veriyorum. Bunu ne zaman, nerede kullanılır, yani hangi tür rahatsızlıklar için kullanılabilir? Tabii ben açıyorum sayfayı, ısırgan otunun faydalarını bulmaya çalışırken işin şeyi kaçıyor. Sen niye ezbere bana söylemiyorsun?
Hiç attığın oldu mu abi? Atıyorum ısırgan mideye iyi gelir gibi.
<laughs> Tabii tabii. Varsayımlar üzerinde. Mesela ya bunu aç mı kullanayım, tok mu? Bir tutam mı atayım? Yani halen öyle sorular bize geliyor ki sanki ben onu birebir test etmişim kendi bedenim üzerinde. <laughs>
O 19 aylık bir hastane dönemi.
O yatalak dönem, onlar sonraki dönem.
Sen o dönem ne yapmıştın abi hayattan kopmamak için?
Yani bütün birikimlerimizi tedavi amaçlı kullandık.
Tamam. Maddi olarak öyle, manevi olarak.
Yani manevi olarak ben komple ailemi komple sildim. Hepsini komple. Hiç kimseyle görüşmüyorum şu an. Bu ve ben.
İsmi neydi?
Gece.
Tabii ki size ailenizi silin demiyorum. Asla. Ama yani ertelemeyin ki yarın öbür gün aktar olmak zorunda kalmayın. Bakın Mustafa'ya nasıl da Zoom toplantısına giriyor şartların olgunlaşmasını beklemeden.
Kapsıyorken birebir içinde konuşuyorum. Practicing üzerine kuruluyken kurumsal noktada birebir İngilizce eğitim almak istersek burada yine specific English coaching dediğimiz işlem devreye giriyor.
Bu arada espresso makinesini açtım. Hiçbir şekilde doğru düzgün kuramadım. Saçma sapan ortalığı batırdım. Her yerde kahve, su izi, teknik servis yolda. Başlamadan iyi kahve yapamazsın. Başlayınca da yapamayabiliyorsun. Ama en azından artık bir hikayem var. Ben Ahmet Elbistanlı, bu da kafamın içiydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Biz verisede de çok, yani hem alıyor hem seni tehdit ediyor. Yani çok olay yaşadığım için. Ya tabii tekel tarafı öyle ama bu sektör bayan ağırlıklı.
Tekel tarafı.
Merhaba. <laughs>
Yiğit'in babası mısın?
Evet, Yiğit'in babasıyım. Memnunum. <laughs> Sen de çok tatlısın.
Çok iyi.
<laughs> Bir öpeyim.
Dur dur, hadi çık oraya.
Bir öpeyim. Sen de çok tatlısın.
Evet ya.